Merhaba arkadaşlar, ben Yağmur. Bugün yine deste seçmeli bir açılımla karşınızdayım. Bugünkü açılımımızın konusu aklınızdaki kişiler son zamanlarda sizinle ilgili en yoğun düşündükleri duygu, düşünceye bakacağız arkadaşlar. Sizinle ilgili ne hissetmişler, ne düşünüyorlar, gece yatmadan önce akıllarından sizinle ilgili neler geçiyor, bunlara bakacağız. İlk deste seçen arkadaşlar için mavi deste, şu fil objesi var üzerinde. İkinci deste seçen arkadaşlarım için de şu kaplumbağa objesi olacak. İlk deste ve ikinci deste. Seçtiğiniz desteğe göre ben açılıma başlıyorum arkadaşlar. İlk açılımımı birinci deste seçen arkadaşlarla beraber yapıyorum. Evet, bakalım aklınızdaki kişiler son zamanlarda sizinle ilgili en yoğun ne düşünmüşler, ne hissetmişler bir bakalım. Kupa onlusu, tılsım şövalyesi, tılsım altılısı, değnek dörtlüsü, kılıç yedilisi. Çok net hemen bir enerji gördüm, onu söyleyeyim arkadaşlar. Bu desteği şu an için hala hazırda evli devam eden kişiler de dinliyor olabilirler. Çünkü iki tane evlilik kartı çok net gelmiş. Bunu da uyan kişiler kendilerine göre alabilirler. Her ilişki türü için uygun bu arada. Şu anda aklınızda birisi olabilir ama ilişkiniz ciddileşmemiş olabilir. Flört aşamasında yeni tanışanlar, evliler, ilişkisi yeni bitenler hiç fark etmez. Ben her tür ilişki açılımına, her tür ilişki durumuna göre şu anda açılıma bakacağım. O yüzden kolektif bir açılımda olduğu için lütfen uyan kısmını kendinize göre alabilirsiniz arkadaşlar. Ama burada çok net şu anda hala evli devam eden, ciddi ilişkisi devam eden insanlar var gibi hissettim. Yolculuk, sabır, başarı, tamamlanma, bolluk. Şimdi hemen bir videoyu kontrol edelim. Kartlar görünüyor mu? Evet, şöyle biraz daha yukarı doğru çekersem görünecek. Arkadaşlar desteğin enerjisi bu arada çok pozitif geldi. Ufak tefek olumsuz taraflar var ama yoğunluklu olarak pozitif enerjiler çıktı. Hemen zaman kaybetmeden başlamak istiyorum açılıma. Şimdi eğer yeni tanıştığınız birisi için dinliyorsanız bu açılımı, aranızdaki süreç yeni olsa bile sanki ciddiye evrilecek bir ilişki potansiyeli vaat ettiğini düşünüyor olabilir arkadaşlar aklınızdaki kişi. Yani yeni bir ilişki bile olsa sizi görür görmez veya hemen tanıştığınız gibi sizinle ciddi ilişki düşünmüş, uzun vadeli olabileceğini, hatta hayaller kurduğunu, sizinle tam anlamıyla tamamlandığını, Bu sürecin yavaş bile olsa elinde sonunda sonunun mutlulukla sonuçlanacağını düşünmüşler. Çok pozitif ve çok güzel geldi bu arada. Ya da kendisini belki aklınızdaki kişiler hayatında tam olarak bir ilişki istediği dönemlerde siz karşınıza çıkmış olabilirsiniz ve zaten şu anda işimle, kariyerimle tam istediğim gibi yaptım, artık zaten evlenmeyi düşünüyordum ve tam da aradığım gibi bir kişi, tam da kalbime göre bir kişi oldu diye düşünenler olabilir. Bu ilişkisi olmayanlar için de. Zaten hali hazırda bir ilişkiniz, bir evliliğiniz de varsa, evli olan arkadaşlar için de çok yoğun bir şekilde yolculuk kartı vermiş. Ya bulunduğunuz şehirden ya da bulunduğunuz ülkeden farklı bir yere gitmeyi düşünüyor olabilirsiniz. Uzun zamandır aklınızda olan bir fikir olabilir bu. Bir yer değişikliği, bir ülke değişikliği olabilir ve bununla beraber de hayatınızda bolluk, bereketin. Çünkü burada bolluk kartı, başarı kartı, tılsımlar ağırlıklı çıkmış. Maddi anlamda da kendinizin tamamlanacağınızı hissediyor olabilirsiniz. Eksik parçanın bu şekilde son bulacağını da kalpten ve yürekten hissediyor olabilirler. Yine eğer ilişkisi olup da evli olmayanlar da şu şekilde olabilir arkadaşlar. Zaten bir evlilik planınız varsa, ilişkinizde uzun zamandır birbirinizi tanıyorsanız ve uzun zamandır bir ilişkiniz varsa bir üst aşamaya taşıma fikirleri olabilir aklınızdaki kişilerin. Yani şu anda yeni yeni ilişkiye başladıysanız aslında sevgililik olma adına bir adım olabilir. Eğer sevgiliyseniz zaten nişanlanma, evlenme gibi bir planı da olabilir. Son zamanlarda en yoğun bunları düşünmüş olabilirler. Yani genel anlamda her ilişki açısından da ben çok bolluk, bereket ve pozitif duygular içerisinde olduğunu görüyorum. Biliyorsunuz ki zaten Venüs de Terazi burcuna geçti. İlişkileri yönetir Venüs. O yüzden de zaten iyileşmeler, pozitif süreçler de bu süreçlerde eğer planlıyorsanız çok da olumlu sonuçlanabilir. Yeni bir ilişkiye başlayanlar, özellikle Venüs Terazi geçişiyle beraber başladıysanız ilişkiniz çok daha sağlam, kalıcı ve pozitif duygular çerçevesinde ilerleyecek olabilir. Evet, bakalım son zamanlarda en yoğun bunu düşündüklerini gördük. Biraz daha detay alalım arkadaşlar. Peki gece yattıkları zaman sizinle ilgili kafalarından en yoğun geçen düşünce, his ne olabilir? Kılıç ası, asılan adam, büyücü, tılsım ası. Arkadaşlar bu da ise seçenler sanki nedense ben belirsiz, karmaşık bir süreç görmedim. Yeni başlayanlar da olsa sanki çok rahat akıyor gibi ilişki. Ya zaten ilişkisi devam ediyorsanız da artık ilişkiden ziyade farklı konuları daha fazla yoğunlaştığınızı da görebilirim. Yani sen beni seviyor musun, sevmiyor musundan ziyade ilişkiyle ilgili uzun vadeli planlar yapılıyor. Belki evlilik planları yapıldı. Evliyseniz zaten daha uzun vadeli ne yapılabilirin yoğun bir şekilde düşünüyorlar. Yani şu andaki kişiler, dinlediğiniz aklınızdaki kişiler Böyle belirsizlik yok, kafa karışıklığı yok. Gayet net, gayet kafaları da netleşmiş. Sizinle ilgili ne yapmak istediğini, hayatınızla ilgili beraber bir ortak bir gelecekle ilgili ne yapmak istediklerini kafalarında çok daha netleştirmiş enerjiler var. O yüzden de ben bu destede kafa karışıklığı, belirsiz durumlar, belirsiz ilişkilerden ziyade çok daha net, belirgin şeyler gördüm ve bu durumda hoşuma gitti. Sadece burada bir asılan adam enerjisi var. Asılan adamla beraber belki de uzun zamandır ortak bir yapmayı istediğiniz bir plan varsa onu yapmıyorsanız onunla ilgili bir eyleme geçme ve kendine bu cesareti bulma olabilir. Sizin çok iyi insanlar olduğunuzu düşünüyorlar. Hislerinizin çok kuvvetli olduğunu, iyi kalpli, iyi niyetli insanlar olduğunuzu, birçok şeyi önceden sezebildiğinizi ve bu anlamda bu özelliklerinizden çok fazla etkilendiklerini düşünüyorlar bu arada. Yani uyudukları zaman, gece yatağa yattıklarında en yoğun sizinle ilgili, sizin temiz kalpliliğinizi, zekanızı, aklınıza hayran olduklarını ve sizin belki de size bunu söylemiyor olabilirler ama onunla ilgili yaptığınız her konuşma onların kafasında bir yerde bazı noktaları açığa çıkartıyor olabiliyor. Yani siz konuştuktan sonra ben daha önce bunu düşünmemiştim ama evet doğru söylüyor aslında deyip bu konularda da her söylediğiniz cümlenize kadar çok ciddiye aldıklarını, önemsediklerini, bunu söylesinler veya söylemesinler ama sizin aklınıza ve zekanızda çok güvendiklerini düşünmüşler. Ve bunda da inanılmaz bir yoğunlaşma gördüm ben. Sanki yine aklınızdaki kişiler gelecek planlarına çok fazla yoğunlaşmış olabilirler. İkinizin ortak geleceğiyle ilgili ama. İlişkisi yeni başlayanlar olsun, sevgili olanlar, evli hiç fark etmez. İlişkinin gidişatıyla ilgili uzun vadeli planları kafalarından bol bol geçirdiklerini de gördüm ben. Hemen bir destek daha alalım Osho kartından. Bakalım son zamanlarda sizinle ilgili yoğun düşündükleri şey ne? Bir şey başlatmak istiyorlar arkadaşlar, çok net. Yani uzun zamandır kafalarında olan planı eyleme geçirme durumu söz konusu. Eğer çok uzun zamandır ortak bir hayaliniz varsa, örnek veriyorum, bir iş fikri olabilir. Bir ev alma, araba alma, bir yatırım, yani biraz da maddi hayatı ilgilendiren süreçler de sanki çok zihinlerinde dolaşıyor gibi ama ortak yapılacak bir eylem olacak bu. Bunun üzerine çok yoğunlaşmış olabilirler. Uzun zamandır istenilen ama bir türlü hayata geçirilemeyen fırsatlar, eylemlerle ilgili bir eyleme geçme çabası gördüm ben yeniden doğumla beraber. Ve bunu da kendilerine belki de uzun zamandır güvenmiyorlarsa bir özgüven hale gelmiş. Evet, ben artık bu durumu neyse artık yapabilirim cesareti gelmiş gibi hissediyorum. Kendilerini daha bu konularda heyecanlı, daha gaza gelmiş tabiri caizse hissedenler olabilir. Ve bunun için de mücadele yapmaya, bakın savaşmak kartı da çıkmış. Savaşmak biraz da eril enerjiden de bahseder. Demek ki daha yoğun eriller böyle düşünüyor aklınızdaki kişilerde.
Eyleme geçebilirim. Bir eril gibi davranıp sorumluluğu üstlenebilirim. Ve yapılması gereken, üzerime düşen sorumluluk neyse bunları da almaya hazırım diyen, kendinden emin, özgüven sahibi, kafasında herhangi bir soru işareti olmadan yoluna devam etmek isteyen kişiler var. Ve bu enerjiler de benim çok hoşuma gitti. Söyleyebileceğim bu desteğiyle ilgili olumsuz hiçbir şey yok. Hem sizi hem de ortak geleceğinize kafa yormuşlar son zamanlarda. Ve beraber daha fazla gelişmek, büyümek ile ilgili fikirleri var, yaratıcı fikirleri var ve bu konuda kendilerine güveniyorlar. Artık kendi kendime neyi sorumluluk almıyorsam, neyi yük ediyorsam kendime, sizin söylediğiniz bir cümle onları çok etkilemiş arkadaşlar. Siz ne söylediğinizi bilmiyorum ama bunu son zamanlarda çok fazla düşünmüşler. Belki de siz farkında bile değilsiniz. Normal her zamanki yaptığınız konuşmalarından bir tanesini yaptıysanız aklınızdaki kişileri, o konuşmayla beraber büyük bir farkındalık ve aydınlanma yaşamışlar. Belki bunu size söylediler, belki de söylememiş de olabilirler. Çünkü gece yatmadan önce düşündükleri konular gibi. Ben daha çok söylemediklerini hissettim. Ama her neyse onlar da bir kapalı bir kapıyı açmışsınız gibi söylediğiniz bir cümleyle. Bir durumla, artık bir davranışı bilmiyorum. Ve bu kişiler de bu cümleyle beraber inanılmaz bir gaza gelmişler. Ve evet, biz bunu yapabiliriz, artık bir eyleme geçebiliriz fikriyle yola devam etmek istiyorlar. Peki son olarak yine bir destek alalım. Ben bu desteğin enerjisini çok eril eril hissettim. Eril enerjiler, yani dişil biri olsanız daha eyleme dönük, daha kendinden emin enerjiler baskın, çok güzel geldi. Evet arkadaşlar, araba. Yine araba geldi. Bir yerden bir yere taşınmak, bir yerden bir yere yolculuk etmek, şehir değişikliği, ülke değişikliği düşünenler varsa, yeni bir iş fikri yapmayı düşünenler varsa ya da ilişkiniz var ama uzak şehirlerdeyseniz, burada bir araba ondan da bahsedebilir. Eğer arada bir uzaklık varsa, ama tamamen bu mesafe olarak herkese uymayacaktır. Uyanlar alsın burayı. Belki aynı şehire, aynı ülkeye taşıma fikri, yanınıza gelme fikri veya sizin onun yanına gitme fikri, bunu yoğun bir şekilde düşünüyorlar ve artık eskiden bu durumu, uzaklığı çok sorun ediyorlarsa artık bunun o kadar da sorun olmayacağını, çünkü kendilerini daha fazla güvendiklerini de görüyorum ben. Dediğim gibi eğer zaten bir ilişkiniz varsa da beraber ortak bir yerden bir yere taşınma fikri, yeni bir iş kurma fikri de olabilir bu arada. Ortak bir iş kurma fikri. Önemli bir sürecin sonuna gelinmiş ilişkide. Ya da şöyle bir şey de olabilir. Eğer bu kişiler artık bu eylemi yapmazlarsa sizi bir şekilde kaybedeceklerini düşünüyor olabilir arkadaşlar. Örnek veriyorum, uzak mesafe ilişkisi vardır. Ve taraflardan birisi artık o mesafe o kadar sıkıntı yapmıştır ki ve aklınızdaki kişileri söylüyorum. Siz de artık tamam yani ben kendi yoluma bakayım diyorsanız, diyor ki artık ben eğer bir eylemde bulunmazsam zaten aramızdaki ilişki, süreç her neyse zaten bitecek. Ya da Yeni ilişkiniz var diyelim. Ama siz karşı taraftan bir şey bekliyorsunuz ve karşı taraf uzun zamandır bu konuyu askıya alıyorsa da diyor ki eğer ben biraz daha bu konularla ilgili zaten eyleme geçmesem aklımdaki kişi şu an yani dinlediğiniz kişiler sizin bırakıp gideceğinizi, o yüzden de artık eyleme geçme konusuyla ilgili daha hevesli, daha istekli olduklarını gördüm ben arkadaşlar. Evet, bu desteği seçenlerle ilgili benim söyleyeceklerim bu kadar. Eğer beğendiyseniz videomu beğenmeyi, abone olmayı olursanız tabii ki nasıl isterseniz mutlu olurum. Alma verme dengesi açısından bunlar çok önemli. Yine videonun alt kısmına, yorumlar kısmına düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Uyanlar yazabilir. Eğer daha sonraki video içeriğiyle ilgili hangi konularda video çekmemi isterseniz yine yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ben de onlara göre bir sonraki video açılımının konusunu belirleyebilirim arkadaşlar. Hepinize şimdiden hoşça kalın diyorum. İkinci desteğe geçiyorum. Evet, selam ikinci desteği seçenler. Bu objeyle devam edeceğim. Bakalım aklınızdaki kişiler son zamanlarda sizinle ilgili en net, en yoğun neyi düşünmüşler? Akıllarından neler geçmiş? Gece uyumadan önce zihinlerinde neler varmış? Değnek dörtlüsü, kupa sekizlisi, kupa ası, değnek sekizlisi ve denge. Üzüntü, bütünleşme, yansıtmalar, yavaşlama, zihin. Arkadaşlar bir önceki DS'de ben ilişkisi yeni başlayanlar, ilişkisi devam edenler, evli olanlar yoğun bir şekilde hissetmişken orada herhangi bir uzaklık yok. Tam tersi çok pozitif enerjiler vardı ileriye dönük. Bu deste tam tersi çıktı. Yani şöyle olabilir. İlişkiniz vardı ama istemeye istemeye ayrılmak zorunda mı kaldınız? Uzaklaştınız mı? Taraflardan birisi yeterince bu ilişkiye emek göstermediği için veya sizin istediğiniz ve beklediğiniz şeyleri yapmadığı için arkanıza dönüp giden kişiler daha yoğunlukla bu desteği dinlediyse ve seçtiyse şu anda bu kişiler yoğun bir şekilde üzüntü duyduklarını görüyorum ben arkadaşlar. Sizinle yaşadıkları, geçirdikleri zamanları bol bol düşünüyorlar. Eğer aynı ortamda, aynı ev ortamında bulunduysanız, aynı çevrede, belki bir yerde tatilde karşılaştığınız, belki uzun zamandır tanıyorsunuz, aynı ev ortamında güzel anılarınız varsa bunları akıllarına geldikçe inanılmaz üzüntü duyduklarını, Tekrardan aslında sizinle bir olmayı istediklerini ama aranızdaki iletişimin eskisi gibi olamayacağını, belki yanlış yapılan bir durum olabilir. Araya uzaklık mesafe girmiş olabilir ama aslında duygusallık olarak ikiniz de birbirinize hislerinizi, duygularınızı bakışarak bile çok rahat ifade eden kişiler olabilirsiniz. Yani özellikle bu kişi siz ona baktığında, o size baktığınızda konuşmasanız bile anlaşabiliyor olabilirsiniz. Ben telepatinin çok yoğun olduğunu, duyguların yoğun olduğunu ama bir şekilde engellerin olduğunu bu destede hissettim. Aradaki o dengeyi bir türlü sağlayamamış, koruyamamış olabilirler aklınızdaki kişiler ve bu durumdan dolayı da iletişiminiz, ilişkiniz yavaşlamış ve çıkmaza girmiş olabilir. Ama hala ben o bağın yüksek olduğunu, araya ne kadar zaman girerse girsin iki tarafın da birbirini hala düşündüğünü, hissettiğini görebiliyorum. Ve şu anda süreç çok yavaş, ağır ilerliyor olabilir. Ama sanki bu kişiler çok fazla zihin çalışıyor, çok fazla üzülüyorlar. Eyleme de geçecekler gibi hissettim. Ama tabii ki gidişata göre bakarız arkadaşlar. Bu insanların iletişim şeklinizi çok sevmiş olabilirler. Yani sizin iletişim dilinizi seviyorlar. Sizinle konuşmayı, sizinle sohbet etmeyi seviyorlar. Enerjiniz dengeli. Yani bir tarafta bir tarafı daha çok sevip daha az seviyor gibi bir durum yok. Sanki karşılıklı ne hissediyorsanız birbirinize onu yansıtmışsınız bu zamana kadar. Eğer o sizi seviyorsa siz onu sevmişsiniz. Bunu zaten anlamışsınız. Eğer ortada bir yanlış varsa her iki tarafta bunu dile getirmiş, söylemiş de olabilir. Yani bir karşılıklı bir alışveriş olmuş ama süreçte nedense işler istediğiniz gibi gitmemiş. Burada 8. ay teması çok fazla geliyor. Ben normalde aslında çok zaman vermem ama nedense bir yaz dönemi vurgusu var. Uyan kısmı alabilirsiniz. Yazın bir şey yaşamış olabilirsiniz. Araya 8. aydan sonra bir soğukluk mesafe girmiş olabilir. Bilmiyorum. Kendi durumunuza göre olabilirsiniz. 8 çok çıktı. 6 da çok çıktı. Bu belki size bir mesaj veriyor olabilir. Bakalım arkadaşlar, gece yatmadan önce sizinle ilgili ne düşünmüşler? En yoğun ne zihinlerinden geçmiş? Ben bu destede nedense istemeye istemeye bir uzaklaşma var, görüyorum. Duygular kesinlikle karşılıklı bitmiş gibi bir süreç yok. Çok ağır enerjiler de yok ama maalesef arada bir engel var. Evet, zaten Kupa Kralı da geldi arkadaşlar, hissettiğim gibi. Yine denge ve denge geldi. Bu insanın biraz dengesi şaşmış olabilir. Sizden böyle bir şey beklemiyorsa dengesi şaşmış. Aziz, Tılsım Kralı, Adalet ve Kılıç Dokuzlusu. Arkadaşlar gece çok yoğun sizi düşünüyor. Gece yatmadan önce ne düşünüyor dedik, bakar mısınız karta? Direkt zaten gece yatmadan önce kendi zihninin çok yoğun sizinle ilgili düşündüğünü, işin içinden çıkamadığını gördüm ben. Arada bir farklılık mı var? Yine bu desteği seçenlerde herkes uymayacaktır ama uzak mesafe ilişkisi olanlar olabilir.
Onun dışında dil, din, ırk, mezhep, yaş farkı olabilir. Burada krallar daha baskın çıktı. Belki yaşça sizden daha olgun, daha büyük kişiler olabilirler. Arada bir haksızlık bir durum var. Ama şöyle bir haksızlık olabilir. Belki bu kişi şunu düşünüyor olabilir. Yani çünkü olumsuz çok fazla bir enerji yok. Arada bir duygu var ama olmayan bir durum var. Eğer siz yani aradaki neden biz bir şekilde ilişkiyi olduramıyoruz diye düşünüyorsanız bu kişiler şunu söyleyecekler size veya söyleyecekler veya akıllarına geçecek olabilir, geçiriyor olabilirler. Diyorlar ki siz çok daha iyilerine layık olabilirsiniz. Kendilerini bir şekilde egosal anlamda sizin yanınıza yakıştırmadıklarını düşünüyor olabilirler kendilerini. O yüzden de aramızdaki farklılıklardan dolayı ilişkiyi eğer yapsak bile olsa bile biz dengeleyemeyiz. Çünkü bu kişinin uğraştığı sorumluluklar olabilir. Aranızda ciddi bir fark olabilir. Yani nasıl bir farktan bahsediyorum? Belki bu kişi evlenmiş, ayrılmış ve arada bir çocuk mevzusu olabilir. Sizden daha yaşça büyük olduğu için sizin kendinize yaşça daha uygun kişilerle daha iyi anlaşacağınızı düşünüyor olabilirler. Bilmiyorum durum, süreç her neyse. Ama net bir farklılık, net bir düşünce farklılığı var. Bir de yine adaletle beraber eğer bu kişiler size zamanında bir haksızlık, hatta bunun üzerine seçmek de istedim ben. Yanlış bir şey yaptılarsa ya da hayatında birilerinin daha önce kalplerini kırdılarsa aynı durumu kendi başlarına gelmiş olabilir derken kılıç üçlüsü zaten kendisini direkt arttı. Arkadaşlar bu insanlar sizin kalbinizi kırmışlar. Ya araya bir üçüncü kişi girmiş ya da girmediyse şöyle bir şey hissettim ben. Zamanında bu kişilerin o kadar başlarına toksik ve kötü olaylar gelmiş ki süreç onları çok yormuş ve yıpratmış. O yüzden de zaten kral enerjisiyle geldiği için şunu söylemiştim. Yaşça sizden daha olgun kişiler olabilirler. Artık herhangi bir ciddi bir ilişkiye, tekrardan belki evlenmeye çok hevesli kişiler olmayabilirler. Çünkü zamanında çok yorulmuşlar, yıpranmışlar. Tekrardan sizden vakit geçirmekten inanılmaz keyif alıyorlar. Sizinle birlikte kesinlikle duygusal şey hissediyorlar. Ama iş ciddiye bindiği zaman ben o ciddiyete veremem. Çünkü şu anda ona hazır değilim. Zaten yeterince yoruldum. O yüzden tekrardan böyle bir sorumluluğun altına girmek istemiyorum deyip araya biraz mesafe girmiş kişiler de dinliyor olabilirler. Burada bunu çok net algıladım ben. Peki. Çünkü çok olumsuz, çok negatif bir kart yok ama nedense neden olamadığını da anlamamıştım. Demek ki bu tamamen olay aslında aklınızdaki kişilerle ilgili. Onun daha önceki yaşadığı durumlarla ilgili tekrardan bir ilişkiye çok açık hissetmiyorlar kendilerini.
Evet, aranızdaki süreç arkadaşlar çok garip bir şekilde. <laughs> Yani bu deste seçenlerde kesinlikle bir yol, şehir mesafesi var. Ülke mesafesi. Belki farklı ülkelerde, belki farklı şehirlerdesiniz. Bu çok net çıkmış. Onun dışında böyle bir durum yoksa da şu anki süreçte böyle bir durum yaşıyorsanız, yani tamamen bir uzaklaşma olmuş olabilir. Artık sizin karakteriniz daha net bir şey bekliyorsa ve bu insan da bu netliği veremeyeceğini farkında ve bildiği için diyor ki artık zaten bizden olmaz. Çünkü ben onun istediği şeyi veremeyeceğim ona. O yüzden de aramızdaki süreç maalesef istemesem de aslında bitmek zorunda kalmış deyip biraz daha olumsuz, karamsar ve sizin yokluğunuzu çok hisseden, sizi unutamamış, sizi gerçekten çok özlemiş kişiler hissettim ben burada. Özleyen, hatta belki şöyle bir şey de olabilir. Evet, aranızda belki uzun vadeli bir ilişki olmayacağını düşünüyorlar ama sizi kaybetmek de istemeyen insanlar var. O yüzden de ben bir şekilde tekrar yollarınızın kesişeceğini ve görüşeceğinizi de görüyorum. Ama tabii ki bu kesişmeyle beraber tekrar bir ilişki başlangıcı olur mu bilmiyorum. Onu süreç gösterecektir ama nedense atlayıp sizin, eğer farklı şehirlerdeyseniz, farklı bir ülkedeyseniz atlayıp sizin yanınıza gelmek istediklerini, sizi görmek istediklerini çok yoğun bir şekilde uyumadan önce akıllarından geçirdiklerini hissettim ben arkadaşlar. Evet, bu desteğe söyleyeceklerim de bu kadar. Eğer beğendiyseniz videoma beğeni atabilir, abone olabilirsiniz tabii ki arzu ederseniz. Bu arada baktım mumum da sönmüş. Tam zamanında zaten videoda sonlanmıştı. Yorumlar kısmında da yine fikirlerinizi belirtebilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın diliyorum.